İşler. Hayır, Erdoğan'ı ekrandan kaldıramam. Şeyim, çayımın bitmesi <laughs> lazım. Önce bir çayımı içeceğim, ondan sonra bir süre Sayın Cumhurbaşkanı bizimle beraber olacak. Efendim devam ediyorum. Ahmet Hakan T T olmuş. Ahmet Hakan niçin yangında söndürme uçağımız yok demiyor da vatandaş niye denize giriyor diyor. Biz de buna gazeteci diyoruz. Ya Ahmet Hakan gazeteci mi? Ne, rüzgar nereden eserse biri değil mi Ahmet Hakan? Benim okuduğuma, takip ettiğime göre tabii ki yaşım yaşına yetmez. Hani yine o mevzu açılacaksa senin yaşın yirmi iki ne bilirsin ki falan gelecekse okuyabiliyorsun, internet diye bir şey var ya. E, rüzgar, rüzgar nereden eserse öyle hareket etmiş bir şovmen yani. Ahmet Hakan klasiği düğüne giren yetkiliye değil denize giren vatandaşa çattı diyor. Ahmet Hakan e, <laughs> denize giren vatandaşa kızmış. Bir saniye bir şeye bakmam lazım. E, şu an İçişleri bir şey göndermiş. Hemen okuyacağım bir saniye. İçişleri Bakanlığı bunu paylaştılar mı bilmiyorum. Ee, diyor ki İçişleri Bakanlığı, ciğerlerimizi yakan yangınlar nedeniyle oluşan toplumsal duyarlılığı... Dur bir saniye, şundan bir fırt daha. <laughs> Tamam. Diyor ki İçişleri Bakanlığı, ciğerlerimizi yakan yangınlar nedeniyle oluşan toplumsal duyarlılığı yönlendirmek isteyen provokatörlere dikkat edelim. Kötülükten, kaostan beslenenler özellikle sosyal medyada zehir saçıyorlar. Ee, biz her insanın olduğu gibi her ağacın, her hayvanın, her börtü böceğin hayat hakkını son nefesimize kadar koruruz. Kaos isteyenlerin, nefret tohumu ekenlerin, toplumun vicdanını istismar edenlerin oyunlarına gelmeyiniz. Def- deformasyonla, yalan haberlerle toplumun moral durumunu bozmak isteyenler amaçlarına kavuşamayacaklardır. Orman yangınlarının üzerinden kardeşliğimizi hedef alarak daha büyük yangınları tutuşturmak isteyenleri tanıyoruz. Gün kaos isteyen, gerilim isteyen, kavga ve şiddet isteyenlerin emellerini boşa çıkaracak seksen beş milyon vatandaşımızın birlik ve beraberlik günüdür. Bütün yangınları birlik ve beraberlik ruhuyla söndüreceğiz ve inşallah sonsuza kadar bir olacağız diye bir açıklama gelmiş. İçişleri Bakanlığı'na şu an basına bir şey yapılmış, bildirim. Haberiniz olsun, onu da okumuş olayım. Bunu bana ileten İbrahim'e de ayrıca çok teşekkür ederim. İbrahim inşallah yasak değildir bunu bana iletmen. <laughs> Hani basına dağıttılarsa iletebilirsin. Verdik ismini, kusura bakma. <coughs> Twitter'dan da paylaştılar mı? Ha, okey o zaman. Eyvallah. Paylaştılarsa tamam. Evet, böyle de bir açıklama gelmiş. Ben de kendim olarak bu İçişleri Bakanlığı'ndan vesaire ayrı bir durumda ee, sağduyulu olmamızı, sakin olmamızı, her gördüğümüze cumburlop diye atlamamamızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çünkü evet, şu an maalesef bence bir savrulma var. Çünkü doğru bilgiye ulaşmak çok zor. Hala problem devam ediyor. Hala önüne geçilebilmiş değil. Ee, bu tarz ortamlarda kaos çok kolay yaratılır. Yanlış bilgiler çok kolay yayılır ve yanlış hedeflere çok kolay yönlendiriliriz. Çünkü o kadar sinirliyiz, o kadar canımız acıyor ki şu an. Biri dese ki aha bak bu yapmış değil mi? Orada aman diye ayırırız yani onu. O yüzden sakin olmamız lazım. Bir araştırmamız lazım. Mesela Melih Gökçek, baktığın zaman Melih Gökçek evet yani Twitter'da trollük yapıyor da şey yani ne bileyim önceden bir yeri varmış adam, Ankara eski belediye başkanı yıllarca falan. İşte şey paylaşıyor. Zam iki yıl önceki yurt dışında yaşanmış bir olaydan video, drone'la ateş yakılıyor. Yanlış bilmiyorsam karşı yangın oluşturmak için. Onu paylaşıp sanki Türkiye'de bizi yakıyorlar vesaire gibi bir şey atıyor. Tweet atıyor. Yani sıcı ya gerçekten, yumuşak ya <laughs> anasını satayım. Değişik. Geç. Ki daha da işte ne bileyim sulara zehirlediler, şu oldu bu oldu gibi yalan haberler çok çabuk yayılıyor. Sağduyu, sağduyu, sağduyu. Sildi mi? Bir gün sonra falan şey demiş. Aa bu gerçek değilmiş demiş. Sanki bilmiyordu. Hurda dedikleri uçağa bak. Hangisi? Yunanistan mı? Evet, ben onun bilgisini verdim. Şu an işte bizim bunlar bizim uçaklardan daha eski. C L iki yüz on beş şeyi aynı, model aynı, daha eski. İşte ne oluyor? Bunlar şey ediliyor. Modernizasyona e, sokuluyor. Daha moderniz, modern bir hale getiriliyor. Öyle kullanılıyor. Yoksa üretim halleri daha eski. yetmiş dört yetmiş dokuz falan kullanıyor Yunanistan. Bizde doksanlarda falan üretilmiş aynı uçaklar da var. Modernizasyon yani modernleştirme, bakım yapma, belli parçalar ekleme. Evet, ama bu uçağın motoru yok. Cumhurbaşkanı öyle dedi. Nasıl uçuyor lan bu? Evet, şu an gördüğünüz gibi orada yangınlar da faal bir şekilde.
Çalışıyorlar. Onlara da geçmiş olsun dileklerimizi iletiriz. Yunanistan ve İtalya'da da eee, çok ciddi yangınlar var şu an. Onlara da geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. İnşallah onlar da kısa süre içerisinde bu beladan kurtulurlar. Bu ne abi? Dünya Türkiye'yi konuşuyor. Herkese örnek oldu. A Haber. Ha. Ya geç mübarek geç ya. <laughs> Geç, bu ne oğlum, dalga geçer gibi. Recep Tayyip Erdoğan T T olmuş. Ee, hemen ona da bakacağız. Recep Tayyip Erdoğan istifa diyen vatandaşlarımız var. İşte biliyorsunuz yol kesmiş. Orada birkaç tane vatandaşımızla görüşmüş. Marmaris'te yangın söndürme ekiplerine su taşırken hayatını kaybeden, Allah gani gani rahmet eylesin, Şahin Akdemir'in ailesine taziye ziyaretinde buluşmuş. Er- Erdoğan. Ee, aileye bu arada abi başınız sağ olsun, Allah gani gani rahmet eylesin. Dileklerimizi de iletmiş olalım. Erdoğan bir görüşme gerçekleştirmiş orada. Bir saniye, bu haberde ama şey de yazıyor, diyor ki Cumhurbaşkanı Erdoğan Marmaris'te yangın söndürme ekiplerine su taşırken hayatını kaybeden Şahin Akdemir'in ailesini taziye ziyaretinde bulunmak yerine ayağına getirtti. Bu gerçek mi ya? Belki orada bir yerdedirler, orada görüşmüşlerdir falan, ne bileyim gelin falan çekmemiş. Bilmiyorum. Böyle bir haber var ama dediğim gibi kaynağı nedir, doğru mudur, yanlış mıdır orasını bilemiyoruz. Ben söylemiş olayım arkadaşlar. Geçtim. E, futbol, futbol, cart curt bilmem ne, spor, Recep İvedik, cart curt. Geçtim burayı, Twitter tarafını bitirdik. E, şu an insanlar bunları konuşuyorlar. Gündem bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sizin haber linklerinizi alabilirim. Arkada bayrak var da ne bileyim oradadırlar, yukarı çıkmışlardır falan gibi mi bir şey yani, öyle düşünmek istiyorum, anladın mı? Öyle düşünmek istiyorum. Bu ne?